Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Collectors Room'dan Bekir. Bugün sizlerle Tarmac'ın son dönemlerde ürettiği ve sadece seven eleven marketlerinde satılan Tayvan'a özel bir modelle karşı karşıyayız. Bu modeli bu kadar özel kılan şeylerden bir tanesi aslında Tarmac'ta ilk defa çıkıyor olması ve dediğim gibi seven eleven, e, zincirine ait ve sadece Tayvan'da satılan bir model. Destino ile beraber çıktı. Ama ben modeli tanıtmadan önce modelin çekimi için bana gönderen, yani daha eline ulaşmadan bile bana gönderen sevgili Burak abi teşekkür ederim. O anlamda hakkını ödeyemem çünkü bu modeli herhalde ilk ve son defa görüyorum. E, her zaman elimize geçecek model değil. Modeli tanıtmadan önce ufacık bir bilgiyle başlamak istiyorum. Benim başıma çok gelen şeylerden bir tanesi. Şimdi bu tür böyle kapalı diyeceğimiz kutular, şöyle özellikle kulakçı olan kutular biraz gıcık kutular. Yani bunları açması çok zordur. Bunları sakın bu kulaklarından zorlamayın. Eğer ki hele ki kutu takıntınız varsa, burası yırtıldı vay efendim ben ne yapacağım diye dertleriniz varsa bunun kolay yolu mutlaka, şimdi ben bunu açtım çok kapatmak istemiyorum ama şöyle bir cetvel yardımıyla şu araya, kapalı olan yere, şöyle göstereyim hatta size. Kapalı olan yere bunu atıp böyle çekerseniz yavaş yavaş o kendini bırakacaktır. Sonra yırtmadan rahatlıkla alabilirsiniz. Ben böyle çok kutu yırttım. Ee, o yüzden epey deneyimliyim bu konuda. Allah'tan öyle kutuymuş şeymiş derdim yok. Sadece model benim için önemli. Modelde çok büyük bir hata olmadığı sürece zaten, e, beni çok ama çok rahatsız etmiyor. Şimdi modeli tanıtmakla devam edelim. Veronika tabi, e, baktığımızda dokuz yüz altmış dört kasa üzerine yapılan bir model ama zaten pembe rengi olsun, işte o her zamanki, e, R V B'nin alımı olsun, modeli gerçekten çok ama çok özel kılıyor. Tabi bunu böyle her yerde vurgulamışlar özel bir sürüm olduğunu. E, bu dediğim gibi tekrar söyleyeyim, Tayvan'a özel üretilen bir R V B modeli. Modelimizi de şöyle canlı bir şekilde çıkartıyorum. Model baktığımızda gerçekten çok ama çok tatlı bir model. Hemen plexisinden de onu kurtaralım. Şöyle pleximizi şuraya alalım. Modeli biraz daha yakından inceleyelim. Şimdi model zaten dünyalar tatlısı bir şeker pembesi Veronika. Jantlar çok yakışmış. Ben çok beğendim. Yani beyaz jant pembeye müthiş olmuş. Ee, hafif uzun kanat, tam uzun kanat değil ama yine arada bir, e, kat olmadan, yüksek kanat olmadan yapılmış çok tatlı bir model. E, kendi üzerindeki, e, yine plakalı Porsche detayı ve tabi R V B detayları modeli harbiden gösteriyor. Yine burada da bakın tabloda da Special Edition diye vurgulamışlar Tarmac'ın, e, ürettiği bir Veronika. Veronika daha önce bir kırk üç olarak çıktı Tarmac'ta.
Bu ilk altmış dört e, ölçekli hali. E, tabi zaten şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok ama çok tatlı bir model yapmışlar. E, klasik Tarmac R W B e, tablası diyeyim. E, klasiktir. Her zaman böyle büyükçe yazarlar. Modelimizin arka kısmında yine gördüğünüz gibi R W B Veronika yazıyor. Ve onunla beraber modelimizin yine, e, plaka detayı mevcut. E, ben gerçekten çok beğendim modeli. Hani ya rengi çok güzel. <laughs> Gerçekten özel bir model için çok tatlı bir renk. E, Tarmac hani bu anlamda bu işi biliyor. Şurasında ufak bir şey var. Evet, tozmuş. Ne mutlu ki. E, bazen oluyor. Ufak tab-, çaplı kalp krizleri geçirtebiliyorlar böyle titiz, e, kişilere. Allah'tan Burak abi de benim gibi kafada çok fazla takılmaz böyle şeylere ama baktığımızda bu dünyada tatlısı şeker pembesi modelimiz şu an, e, elimizde. Yarın, e, bunu kargolayacağım umarım Burak abi bir kaza bela başına gelmeden. E, çünkü model bana dün geldi. Hemen videosunu çekmek istedim. E, zaten, e, çok da güzel olmuş model. Onu da söylemek istiyorum. E, yani şu tatlılık <laughs> gerçekten değer. Çok ama çok güzel bir model. Ee, umarım sizin de koleksiyonunuzda yer alır bu güzel model. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.